Herkese selamlar, herkese merhabalar. Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle çubuk grafiklerinden, bar grafiklerinden bahsedeceğiz. Şimdi çubuk grafikleri kategorik verileri görselleştirmek ve bu farklı kategoriler arasındaki nicel karşılaştırmaları yapabilmek amacıyla bizim Matplotlib'de kullanmış olduğumuz en temel ve en etkili araçlardan birisi arkadaşlar. Şimdi her bir kategorik öğeniz uzunluğu, işte dikey çubuklar için konuşuyorum, veya genişliği yatay çubuklar için yine bu şekilde konuştuğum şey, o kategoriye ait nicel değeri temsil eden bir çubukla gösteriliyor. Şimdi her grafikte olduğu gibi bu grafikte de bazı ne zaman kullanılır ibareleri var. E, tabii ki bütün ibareler bununla iba-, bundan ibaret değil. Ancak hani çok genel bir kapsayıcılığa sahip olacak buradaki yapı. Birincisi kategorik karşılaştırmalar. Sizin elinizdeki yapıların işte bu gerekli dağılımlar olabilir, işte ürünlerin satışları olabilir, bölgesel olarak popülasyonlar olabilir veya departman bazında şirket içi bir analiz yapıyorsunuz. E, işte departman bazında çalışan sayıları göstermek, e, gibi bir durumda kategorik gruplar arasındaki değerleri, değerleri karşılaştırmak amacıyla kullanılır arkadaşlar. Bu oldukça kıymetlidir bu arada. E, çok net bazı sonuçlar bize gösterir. Bir diğeri sıralama. Yani biz kategorik değerlere göre artan ya da azalan şekilde elimizdeki veriyi sıralayarak aslında hızlı bir bakışla en yüksek pik noktalarınızı, noktalarınızı ve en düşük değerlerinizi belirleyebiliyorsunuz. Zaman serileri yine aynı şekilde burada kullanımı çok yoğun olan bir nokta. Mesela siz yıl bazlı, ay bazlı veya gün bazlı işte ziyaretçi sayılarını, satışlar gibi noktaları aylık zaman aralıklarında değişimlerini görebilmek amacıyla kullanabilirsiniz. Bir diğeri ise frekanslar, sayım tarafı tabii ki. Farklı kategorilerdeki öğelerin kaç tane olduğunu, yani frekanssal dağılımı, yoğunluk dağılımını aslında gösterebilmek amacıyla yine göster kullanılan bir grafiktir diyebilirim sevgili dostlar. Peki bu grafiği biz nasıl yaparız? Biz bu grafiği öncelikle bir örnek veri seti oluşturalım. Örnek veri seti diyelim. Ya da şöyle güzelce yazalım. Ne dersiniz? Örnek veri diyelim. İşte farklı bölgelerin İşte satışları diyelim arkadaşlar. Biz bir distribütörüz diyelim. Farklı bölgelerde satışlar yapıyoruz. Tamam. Şimdi bölgelerimiz de şu şekilde olsun arkadaşlar. İşte bizim bir kuzey bölgemiz var. Bir güney bölgemiz var. Bir doğu bölgemiz var. Bir batı bölgemiz var. Bir de merkezimiz var diyelim. Tamam mı? Satışlarımız da şu şekilde olsun arkadaşlar. Ben işte yüz elli, iki yüz yirmi, yüz seksen, ee, devam edeyim, iki yüz elli ve yüz doksan değerlerine sahip satışlar yaptığımı varsayıyorum. Şimdi öncelikle bir feature ve axis objesi oluşturalım arkadaşlar. Şöyle yazalım. E, feature ve axis objesi oluştur diyelim arkadaşlar. Şimdi bu objem de şöyle olsun. Feature x eşittir. Yine pilot içerisindeki subplots e, bir saniye. Heh, fonksiyonuyla beraber ben bir figsize atadım arkadaşlar. Figsize'ım da işte dokuza altı olsun. Devam edelim. Dikey çubuk grafiklerini çizdirelim arkadaşlar. Dikey çubuk işte grafiklerini çizdir diyelim buraya. Benim eksenime, A X'ime arkadaşlar, e, axis'ime bir bar grafiği olduğunu söyledim. Bu bir bar grafiği olacak. Tamam dedi. Bar, bar grafiğin neye göre olacak dedi. Bölgeler ve satışlara göre olacak dedim arkadaşlar. Daha sonrasında da işte grafik, başlık ve eksen etiketlerini ekle diyelim arkadaşlar. Şöyle bir işlem gerçekleştirelim. X nokta set title diyelim. Şöyle bir title'ımız olsun. İşte bölgelere göre işte yıllık satışlar diyelim arkadaşlar. Daha sonra x nokta set y label diyelim. Y ekseninin ismini koyalım. İşte satış tutarı olsun o. İşte buraya da belki böyle güzel gözükmesi için işte dolar, euro vesaire koyabiliriz. Şöyle eksenimi alayım ben buradan. Hatta şey de ekleyelim mi? Font size ekleyelim arkadaşlar. Bunlar yine on iki font size'ında. Bu yine font size olarak şöyle on altı font size'ında olsun. Y label'ımı kopyalayayım ben. Bir X label oluşturacağız. Bu X label'ımda arkadaşlar bölge olacak.
Şöyle yapalım. Şuraya da x label diyelim. Daha sonrasında x nokta tick params diye bir fonksiyon çalıştıracağım. Şimdi birazdan anlatacağım arkadaşlar. Axis olarak x'i alacaksın dedim. Ee, bir de rotation olarak şöyle kırk beş kafidir bizim için. Aslında x ekseni etiketlerini döndüreceğiz burada arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz zaten ne yaptığımı. X nokta grid diyelim. Axis olarak y'ye yapacaksın dedim. Bak bunu da belirtebiliriz. Yani y ekseninde gridler oluşturacaksın. X, X ekseninde de dikeyde çıkmayacaksın bu arka plan çizgilerini dedim. E, line style olarak arkadaşlar şöyle tire tire kullanalım. Kesikli çizgi kullansın. E, alfa seçelim bir de arkadaşlar. sıfır nokta yedi olsun bu alfamızda. E, son olarak pilot nokta tileout e, type aynen layout yazamadık ha diyelim. Düzenin çakışmasını engelleyelim ve pilot nokta show diyerekten grafiğimizi bir geri alalım arkadaşlar. Bakayım, pilot not defined diyor. Almamış mıyız içeriye? Şöyle yapalım. Import matplotlib nokta pyplot as işte plt diyelim. Import numpy as np diyelim. Numpy'lık bir durum yok ama neyse, onu da alalım içeriye almışken. Bakayım, bir hata almışız. Font size demişiz. Ee, font neden hata vermiş bu? No property demiş. Font size'a. Şaşırtıcı bir hata arkadaşlar. Bir daha bakıyorum. Neyse, takılmayalım oraya. Text objesi font size yapmaz demiş. Font size mi yazmışız bir yerde ya? Heh, tamam, şimdi gördüm ya. Tamam. Font size. Evet, şimdi oldu. Her şey güzel. Birazcık küçülteyim arkadaşlar sizin için. Daha rahat görelim grafiğimizi. Şimdi bakın. Şurada bir tick params diye bir fonksiyon çalıştırdım. Bu benim şu eğik çizgi, eğik şekilde formatta yazı yazabilmemi olanak sağladı arkadaşlar. Axis olarak x ekseninde bunu yapıyorum dedim. Rotation'ı da kırk beş derece dedim. Yani kırk beş derecelik bir açıyla x eksenindeki yazıları düzelttirdim aslında. Yani burada mesela şey yapabilirdiniz. Y diyebilirdiniz arkadaşlar. Y derseniz de y eksenindekilerde bu durum olurdu. Tamam, böyle kalsın isterseniz. Sonra bir grid atadım.
Gördüğünüz üzere sadece y ekseninde bu gridim var ve işlemim benim için tamamlanmış oldu arkadaşlar. Temel olarak bir bar grafiği bu şekilde oluşturuluyor. Ben bar fonksiyonu yardımıyla kategorilerimi ve frekanslarını vermiş oldum. Daha sonra başlık, y ekseni, x ekseni isimleri, buradaki işte özelleştirmeler vesaire vesaire yapıp gördüğünüz üzere bir bar grafiğini ekrana getirmiş olduk sevgili dostlarım. Ümit ediyorum anlaşılır olmuştur. Güzel bir e, örnek oldu bizim için. E, videoyu çok uzatmamak adına bir sonraki videoda şeyi yapacağız. Yatay çubuk grafikleri. Bunlar dikey çubuk grafikleri. Genelde de en çok bunlar kullanılır bu arada. Ama yatay çubuk grafiklerinde çok yoğun kullanan yerler var arkadaşlar. Yoğun kullanılan e, işte sektörler, uygulamalar vesaire de görebilmek mümkün. Onunla alakalı daha farklı bir örnek yapıyor olacağız. Yine aynı data üzerinden yapacağız ama sıralama vesaire yaparaktan bu süreci gerçekleştireceğiz. Ve e, daha farklı, daha kaliteli belki bir örnek çıkmış olacak. Daha farklı fonksiyonları vesaire de göstermiş olacağım. NumPy'daki arcsort fonksiyonu gibi vesaire. E, ama temel olarak e, mantalitesi çok benzer arkadaşlar. Ümit ediyorum ki anlaşılır olmuştur. Bar grafiği bizim normal bar grafiğimiz. Baraj grafiği de, yani şunu da göstermiş olayım da içimde kalmasın. Baraj grafiği de yataydaki grafik. Ama o baraj grafiğinde ben ba- e, bayağı bir özelleştirme gerçekleştirdim. Aynı öze- e, fonksiyon olmasın, aynı işte şey olmasın, görselleştirme olmasın, aynı işlemler gerçekleşmesin diye bayağı sıralamalardan vesaire de bahsettim. E, bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. O zaman burada tamamlayalım. Ümit ediyorum her şey anlaşılır olmuştur. Yine de aklınıza takılan, kafanızı karıştıran herhangi bir yer olduysa lütfen sormaktan, bana danışmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.